Merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalından Pençe. Şimdi size bu iki deriden hangisini alayım? Yani kombin yapacağım da bu fındıklarla. Göstereyim kombini. Bu maske hep kalacak. Şundan kaç? 176'dan çıkar mı? <laughs> 233'ten 88 falan çıkarsa bununla bunu alacağım. Evet. Eğer gene yani bu değil, bu değil. Bunlar çok pahalı. Bundan alıp gene 88 çıkarsa da kıyafetlerden bu kalacak. Yani çıkmasına gerek yok. Size göre hangisi? Ben karar veremedim. Eğer kalırsa da nerede şu normal kırmızı göz? Şunu kullanacağım. Siz aşağıdaki yorumlara yazın. Bu bir, diğeri iki. Kendinize bakın, level kasın.